Benim güzel arabam var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi Kıvanç'ın bir baston arabası vardı ama Kıvanç pis, bir dakika. Bir tane baston arabası vardı ama kırıldığı için ben dolap uygulamasından şöyle bir araba aldım.
Evet.
Çok temiz bir durumda değil.
Evet.
Ama kumaşı falan.
Arkadaşlar hem de yemek yemekler.
Evet, emniyet kemeri de var. Arkasında küçük bir sepeti de var. Kıvanç'ınkinde yoktu. Şöyle gayet sürmesi rahat. Ben beğendim yani. Bayağı da kalın yani.
Benim sepetler arkadaşlar.
Kaliteli bir şeye de benziyor. Ama çok pis durumda kalmış. Şimdi bunu banyoda biz yıkayacağız. Değil mi Kıvanç?
Evet.
Evet.
Çok güzel. Tekerleklerle
Ama ellerini sürme, pis.
diyor.
Evet, öyle diyor. Böyle banyoyu bir ayarladım. Benim daha önce de bir videom daha var. Böyle yine bebek arabası yıkadığım falan. Şöyle çok pis bir durumda gerçekten. Önce bir ıslatsam mı acaba? Şu kemerini bir açayım şöyle kenara doğru. Yani nasıl böyle kirli arabaları çocuklarınıza oturtuyorsunuz anlamıyorum. Yani ben Kıvanç'ın bebek arabasını sürekli banyoda böyle yıkarım yani. Şimdi bundan ne kadar çok pis kir çıkacak. Kıvanç baksana, mürdüm renginde ama kirden tozdan rengi falan gözükmüyor. Acaba bunun içinde mi yıkasam? Kıvanç. Ha? Küvete soksak mı? Ama şurada şey var. Delik var. Burada yıkayabilirim şu deliğin önünde. Su oraya gider en azından. Şu paçalarımız.
Evet anneciğim, evet. Saçlarımızı bir onu bir yağlayalım öyle.
Hı. Şimdi şöyle bir aspirin leke çıkarıcımı döküyorum ben. Tamam mı? Ha, yerler ıslak, sen bu tarafa gelme.
Tamam anne.
Şöyle sıkıyorum. Sonra
Ben elimi yıkayacağım.
tamam yıka ama üstünü ıslatma. Kollarını sıva. Tamam mı?
Kollarımı severim.
Şöyle şeyim var benim. Arap sabunum var. Arap sabunum var. Şöyle işte benim şu liflerimden var. Bunlarla şeyde mi döksem acaba?
Ben sen de
Fairy'de mi döksem acaba?
yapıyorsun.
Burada var mı?
Neden orada daha iyi yapabilirim? Ama yapamıyorum.
Kollarımı sıvayım mı?
Ne oldu?
Kollarımı sıvayım mı?
Kollarını sıva.
Sıvayım tamam.
Sıva oğlum. Şöyle
Sıvadım.
Şöyle kademeli olarak iniyor kalkıyor. Şu kirli suya bakar mısınız? Kirli su. Kıvanç'ım suyla çok oynama.
He?
Suyla çok oynama, tamam mı?
Oynamadım.
Tamam. Şu sepeti çıkıyor mu acaba? Şimdi sepetini çıkarırım sonra geri takılmaz falan. Tamam, in Kıvanç aşağıya hadi.
İnce. İndim anne.
Yani arabanın rengi açıldı, rengi rengi.
Rengi açık, evet anne, söylüyorsun. Rengi açık.
Efendim oğlum?
Rengi açık, evet.
Senin oğlum.
Ellerim tertemiz oldu.
Aferin benim temiz oğlum bana.
Şirlere karışmadım. Görmüyorum. Benim arabamı pisletti.
Ne oldu? Annem sabunluyorum. Çok kirlenmiş de yıkıyorum.
Okey anneciğim.
Ama beğendim yani. Ben ilk defa böyle bir uygulamadan böyle büyük bir alışveriş yapıyorum. Bana göre büyük. Bunların normalde piyasa fiyatı çok daha pahalı. Özellikle Trendyol'da veya mağazalarda falan 1000 liradan başlıyor baston arabalar. Aslında Kıvanç yürüyor ama şöyle belli bir yerden sonra yoruluyor Hatuncu. Annem özellikle gerek yok zaten yürüyor falan diyor ama uzak bir yere gittiğimizde yoruluyor çocuk. Yani biz bile yoruluyoruz. Çocuk nasıl yürüsün o kadar yolu yani.
Evet, ben yürüyemiyorum çünkü hastayım ya, o yüzden.
Seni yerim.
Ben Benim garip sesim geliyor ya o yüzden.
Kıvanç'ın sesi garip geliyor. Çünkü dün duş aldı, sonra çorabını giymedi, yeleğini giymedi. O yüzden biraz üşüttü galiba ve sesi garip geliyor. Ondan bahsediyor.
Evet, öyle garip giyiyorum onu.
He.
Öyle oluyor.
O yüzden ben de bu arabayı aldım ki uzak bir yerlere gitmek için ve gezerken de Kıvanç yoruluyor. Babasının kucağına gitmek istiyor. Babası da yoruluyor. O yüzden ben de kucağıma almıyorum. Böyle bir arabaya ihtiyacımız vardı. O yüzden aldık.
Ben aynı oynayayım, sen arabamı yıkarsın.
Tamam oldu. Oyun oyna. Dediğim gibi uygulamalarda falan daha uygun ama şeylerde, mağazalarda falan daha pahalı.
Evet, ama yere atıyor. Oraya yapma, gerek arabamı yap. Anne yardım hadi tarafa.
Geleceğim, işim bitsin.
Ya ya ya. Ancak ya sen de ya ya. Sildin mi? Sildin mi Leo'da?
Şimdi suyunu şu mazgala doğru dökeyim de. Küvetin içine sokup orada biraz daha sulayayım ben bunu.
Hadi lütfen. Neden diyorsun?
Dur, şu kadar girdi içine Kıvanç, bu kadar.
Anneciğim, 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 anneciğim.
Işığı kapatma. Kapatma ışığı.
Hayır, açtım anne. Anne kapatmayınca buradan kapatacağım. Değil mi? Kapatıyorum. Kapattım.
Kıvanç'cığım. Şunu açtım.
Anne ya tamam işim bitti zaten.
Evet, şu şekilde yıkadım. Biraz durulansın. Demirlerini sileceğim ben. Çok ıslak kalsın istemiyorum. Belki paslanır falan.
Dur.
Oh.
Nasıl?
Arkadaşlar bugünkü iftar menümde neler var? Sadece tuzladım ve yağladım. Tavuklarım var burada da. Tuzladım, baharatladım. İşte patates, havuç, biber falan var.
Anne
Hemen burada efendim.
Biz namaz kılmaya gidiyoruz.
namaz kılabilir miyiz?
Tabii ki de kılabilirsin namaz.
Ver.
Dur fırın sıcak, sen dur ben göstereyim. Arkadaşlar video çekiyorum. Burada soslu, baharatlı makarnam var. Burada kesme çorbam var.
Gel oğlan namaz kılıyor, kılalım.
Ve fırında da neyim var Kıvanç?
Ver.
Ben şöyle gösteriyorum. Pidem var. Pide yapıyorum. Hatta bir tanesi burada, onu göstereyim. Fırından çıktı. Pidem burada. Üstünü kapattım. Ve salata yapacağım burada. Sebzelerimi yıkadım. Ve neyim var? Burada da sütlaçlarım var.
Görüyor musun?
Arkadaşlar anneannesi de şimdi namaz kılacaklar. <laughs>
Namaz nerede?
Tamam işte dur bekle. Anneanne ne yapıyorsa sen de ona benzer hareketler yap. Ayağa kalk.
Tabii.
Ayağa kalk Kıvanç. Anneanne gibi.
Bak anneanne de kalktı bak. Hadi kalk.
Tamam Kıvanç yapar anneannesi. Anneanne namaz kılıyor.
Ben namaz kılacağım.
Tam biz namaz kılıyoruz ya.
Tamam kıl, kalk ayağa.
Bu da namaz. Orada namaz yok ki.
Ay.
Böyle Allah'ım. Hadi kalk ayağa.
Ama burada namazlar.
Ne oldu annem? Tamam anneanne namaz kılıyor. Sen anneanneye bak. Anneanne ne yapıyorsa.
Anne, ben namaz istiyorum. Ceviz kıralım mı? Ceviz kıralım mı?
Namaz kıl namaz.
Hı?
Bak anneanne gibi yap. Bak anneanne ne yapıyor bak.
Anne. Anne.
Ha.
Ceviz kıralım mı ceviz? Anne anne ceviz kıralım mı?
Anneanne namazı bitsin sen de kıl namaz.
Anne ben ceviz kırmak istiyorum.
Ha. Tamam kırarız, namaz kıl.
Hadi.
Altı beyaz mı? Koy biraz daha.
Üstü kapat.
Benim öyle yok.
Üstü kapat. Üstü kapat.
Üstü kapatma şeyi yok benim.
Aa, orada.
Sadece alt var. Aşağıya indireceğim biraz daha.
Dur bebeğim dur.
En sevmediğim fırınlar ya.
Ha?
Şu fırın tarzını
Kapat onu.
Evet arkadaşlar, bugün kalan Ramazan pidesinden pizza yapacağım. Gözüküyor muyum? Gözüküyor. Nasıl yapacağım? Şöyle bir üstünü alacağım bunu. Şöyle üstünü kaldırıyoruz. Üstüne atmıyoruz. Bunu çorbalarla birlikte yiyebilirsiniz ya da rondodan geçirip buzluğa da atabilirsiniz. Şöyle üstüne kaldırıyorum. Evde olan malzemelerle pizza yapacağım. Tamam, şunları bir poşete koyayım. Şöyle bir salçalı sos hazırladım. Salça, biraz ketçap var. Biraz da sulandırdım. Biraz tuz ve kekik koydum. Biraz daha sulandırayım. Fırçalarım makinede olduğu için fırçayla süremiyorum. Her yere sıçrattım ama. Oo. Duvarları sıçradı hep. Kıvanç kahvaltı beklediği için acele yapıyorum. Şöyle duvarları bir sileyim. Dibine az bir kaşar rendeleyeceğim. Böyle bir şeyleri açarken hiç sabrım yoktur. Yani çok sabırsızım. Ne yapıyoruz? Bunu böyle yırtıyoruz o yüzden. Rendemizi alalım. Şöyle üzerine rendeliyorum gene şu güzel. Üzerine bir daha yapacağım. Kaşarımı şuraya koyayım. Üzerine bıçağım vardı. Üzerine şöyle mantarları doğrayacağım. İnşallah Kıvanç mantarlı sever.
Ben saplarını da koyuyorum, atmıyorum. Evet. Domates doğruyorum üzerine. Aslında şu içini çıkarmak lazım ki pizzayı sulandırmasın diye. Ben malzemelerini böyle büyük büyük doğruyorum. Burak bazen şey diyor, sen çok büyük doğruyorsun diyor da. Şöyle az bir salamım var. Salam doğrayacağım üzerine. Biraz daha domates. Bu şekilde. Mısır koyacağım üzerine. Şöyle bir konserve mısırım var. Zor açılıyor ya. Ve başka ne koyacağım? Zeytin de koysam mı? Şöyle zeytinin çekirdeğini çıkaracağım. İçindeki sebzeleri piştikten sonra üzerine bir daha kaşar rendeleyeceğim. Tam malzemeler birbirini tutsun diye.
Evet, pizzam şu şekilde hazır oldu. Bunu şimdi fırına atacağım. Bu şekilde hazır oldu pizzam. Ben biraz fazla tuttum. Şu kısmı <laughs> biraz yandı. Kıvanç da ağlıyor babası onunla oyun oynamıyor diye. Kıvanç, pizza getiriyorum. Tamam, geliyorum. Bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bebek arabasını yıkadık. Tertemiz oldu. Ben peteğin önüne koydum kurusun diye. Kurudu. Videosunu çektim zannettim ben kurumuş halini ama çekmemişim. Kurudu, sonra ben onu katladım. Kapının arkasına koydum. Kullanıyoruz <laughs> Kıvanç'ta bir yerlere giderken. Sonrasında ben aldığımız hani kalan bir tane pideyi pizza yaptım. Yani fazla kalmıştı, yenmemişti. Bir de Ramazan olduğu için oruç falan tuttuğumuz için gün içinde de yenmiyor yani. İftarda da taze pide, ekmek falan yiyoruz. O da fazla kalmıştı. Ben de onu Kıvanç'a ertesi gün kahvaltıda pizza yapmak için kullandım. Onun aşamalarını falan gösterdim. Ben pidenin üstüne alırken kenarlarını biraz kalın bıraktım. Aslında biraz daha inceltebilirdim. Çok kalın oldu. Kıvanç çok kalın kısımlarını falan yemedi. Bir de sebzeleri biraz geç piştiği için ben üst ayarını açtım. Izgara diyorlar herhalde. Izgara kısmını açtım. O yüzden üstü biraz yandı. Bu şekildeydi videom. Bir de bir videom daha vardı. Birkaç kesit. En son amcamlara gittiğimizde orada kahve içmiştik. Orada bana kahve yapmıştı amcam. Öyle bir video var, kısa bir video. Onu ben diğer videoların arkasına koymayı unutmuşum. O yüzden şimdi bu videomun arkasına koyacağım. Şimdi size amcamdan Türk kahvesi tarifi geliyor.
Beni çekme yeğenim.
<laughs> Amcam kahve yapıyor.
Kahvemizi çek.
Evet amcacığım, senden kahvenin püf noktalarını alalım.
Evet, anlatıyorum yeğenim. Kısık ateşte yapıyoruz.
Evet.
Çaktırma, ocağın altını gösterme <laughs> açmışım.
Evet. <laughs>
Fincanlarımızı sıcak suda bekletiyoruz ki kahvemiz döktüğümüz zaman soğumasın.
Evet.
Kenarları kaynadıktan sonra kurumuş zaten. Şu kenarları hafiften kaynadıktan sonra köpüğümüzü alıp fincanlarımızı döküyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra tekrardan altını açıyoruz. Fokurdadıktan sonra kahvemizi dökmeye başlıyoruz.
Evet.
Fincanlarımız da yeğenim sana özel. Bu senin, bu benim.
<laughs> Benim zaten bu fincanları çok seviyorum. Beğeniyorum yenge. Önce kahvesini koyuyordun değil mi amca? Kahvemiz de kuru kahveci Mehmet Efendi.
Önce kahve.
<laughs>
Normal tabii öyle kalite. <laughs> Amca niye? Önce kahvemizi koyuyoruz.
Evet.
Sonra kahvenin durumuna göre ister şeker oranı.
Evet.
Şekerli şekersiz. Normalde herkes önce suyu döker sonra kahve döker. Öyle olmaz.
Önce
Acı gelir o şekilde. Önce kahveyi döküyorsun ki kahvenin dibi güzel gelsin diye.
evet.
Birazdan göreceksin yani.
<laughs> Kahveci Ersin Efendi.
Before after yapacağız. Evet, kahveci Ersin efendim.
<laughs>
Biraz sonra before after yapacağız. Bu öncesi, sonra kahvenin sonrası.
Evet. Aynen.
Bir püf nokta bu fincanlar için sıcak su döküyoruz. Böyle bekliyormuş. Fincan sıcak olacakmış ki kahve çabuk soğumasın diye.
Ve fal bakmak isteyen arkadaşlara bir tavsiyem daha var.
İlk defa gördüm onu da.
Aşkım bir peçete de bana verir misin?
Heh. Evet.
Evet. Kahvenizin falı iyi çıkmasını istiyorsanız peçeteyle bardak kuru olacak ki yapışsın.
He, bardak kuru olacak. Hı hı.
Ay hanım eli gibi oldu. Bak fincan ne kadar sıcak. Eline bak. Fincan eli ne kadar sıcak.
<laughs> Sıcak evet.
Gördün mü? Ya. Kahvenizin dibinin iyi tutmasını, falınızın güzel çıkmasını istiyorsanız peçeteyle şöyle, peçeteyle ama öyle bezle mezle yapmayın sakın.
<laughs> Falda bakabiliyor musun amca?
Oh, dur, elim. Bakarım yeğenim. Sıkıntı yok.
<laughs>
Bak şimdi. Hafiften kaynadı. Ne yapıyoruz yeğenim?
Bölüştürüyoruz.
Biraz daha atalım, bol köpüklü olsun. Bu senin. Bu amcanın. Hanım eli değil mi?
Evet.
Ha, bir de karıştırıyorsun. Tekrardan köpük olsun.
Ha, karıştır.
Gördün mü?
Şey diyorlar böyle kahve pişerken karıştırmayın diyorlar.
Yeğenim onlar çok bilenler. Karıştıracaksın bak tekrar köpük oldu, görüyor musun?
Bak aa, ne güzel köpük oldu evet.
Geliyor, kahveler geliyor. Şuraya şunları alır mısın ya? Aşkım şunu alsana.
Efendim oğlum. Hayır şey Çağan mı?
Kahvemizi kaldıralım.
Susadın mı? Dur şimdi.
Gel al. Şu bardak temizleyelim.
Tamam dur. Bekle oğlum.
Bak kahve kokusu nasıl geliyor. Gerçi kaliteli kahve olduğundan dolayı olabilir.
Kadıköy'ün taze çekilmiş kahvesi de çok güzel.
Evet.
Çok güzel kokuyor.
Çekiyorsun değil mi? Demin kahve kahverengiydi. Şimdi sarıya döndü. Ne haber Kıvo?
Köpürüyor amca.
Köpürsün, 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 köpürsün. Çok da köpürtmüyoruz ki. Evet, dökülmez.
Yere dökme de.
Dökülmez.
<laughs>
Dökülmez. Bismillah.
Aa, aa, çok güzel oldu valla.
Yeğenim bekle. O şimdi çökecek. Tekrar takviye yapacağım. Köpüğü çökecek. Of, leziz. Americano. Yes. Kahvenin güzel yönü sana geldi ama kahve.
Evet.
Nusret gibi.
Vallahi çok güzel oldu ha.
Woo! Bak çökecek daha. Çöktüğü için daha ekleyebiliyorum bak.
Sen fincan ölçüsünden yapmadın değil mi?
Hayır.
Fazla su koydun.
Fazla su koydum ki daha güzel olsun. İsteyen bir kişi daha.
Çok güzel oldu valla. Eline sağlık amca. Kahvenin adresi. <laughs>
<laughs> Ersin Buba.
Aynen vallahi çok güzel oldu. Eline sağlık amca.
He? Evet. Sularımızı da onlara koyalım. Şunu tutalım, dibi tutmasın.
Hı.
Daha önceden yapmamışız, dibi tutmuş.
Hı.
Masaya bırakayım değil mi?
Aha, masaya ver. Aşko kuşko, görüyor musun kocan nasıl kahve yaptı?
Güzel.
He?
Çok güzel oldu valla.
Oh, yanına çikolata da koy bebeğim.
<laughs>
Oh, senin o meşhur çikolataların. Babaannenin Irak'tan getirdi.
Tamam, Kıvancı su verecektim.
Ha, ver onu.
Hı.
Yeğenim gördün mü? Sen bir de tadına bak. Aa, videoyu kapatmadan tadına bak böyle eğil köpüğünü çek.
Vallahi çok güzel oldu amca. <laughs>
Servis yapacağız şimdi. Al kıvo.
Valla çok güzel kahve yaptı anne amca.
Versene amca.
Bak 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 bak.
Aa.
Görüyor musun? Köpük salı.
Kendine yaptı bir de.
Van Gölü gibi.
Sen gördün mü nasıl yaptığını?
Gördüm gördüm canım, videoda çektim.
Hazır kahve değil mi?
Hayır. Kıvancı çağırsana anne.
Hazır. Ha, Mehmet Efendi lan. Hazır kahve dedin hazır. Başka kendim çekecek halim yok ki kahve.
<laughs> Hazır.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Güzel oldu. Gel Kıvanç otur buraya oğlum, meyve suyu iç, kek ye.
Al sana.
Evet şimdi kahvemizin tadına bakacağız. Otur oğlum.
Bu ben içiyorum.
İstediğin çay alabilirsin.
Ben de istiyorum.
3 tane fazla çay var burada.
Ah.
Ben de istiyorum onu.
Aa, burada burada.
Ne istiyorsun?
Ne istiyor? Ah.
Çikolata mı? Al. Çağan.
O şey önünde çek o sırada.
Ne oldu oğlum? Sana meyve suyu doldurdu anne.
Dur şimdi kahvenin tadına bakacağım.
Biliyor bu Masum amca, bu Erol amca, bu Murat amca, bu Fırat amca.
Biliyor hepsini.
Tanıyor tanıyor, hepsini tanıyor.
Fırat'a da amca diyor.
He. Fırat'ı biliyor zaten. İlk zamanlar Fırat'tan çok korkuyordu.
Hı.
Fırat korkutuyordu.
Güzel olmuş amca. Şurada kalp oldu.
Sevgimi kattım yeğenim.
Tamam.
Dökme lan.
Ay, çok güzel olmuş.
Tamam.
Vallahi eline sağlık amca.
Afiyet olsun yeğenim.
O ne?
Oh leziz. Orta dedin, orta yaptım.
Hı.
Ya çok güzel olmuş vallahi. Ben aslında sade içiyorum da.
Evet, genelde kahveyi musluk suyuna yapıyorlar, yapmasınlar.
He, temiz suyla.
Kokar kahve.
Ben musluk suyla yapıyorum.
Yapma.
Ha.
Vallahi.
Sen şey.
Ben hazır suda yaptım.
Kaynıyor ya ama. Ha.
Kaynasın fark etmiyor. O klorlu su olduğu için kokusu geliyor.
Su kokuyor.
Ha.
Aynen su kokuyor demek.
Bir dahakine öyle yaparız.
Kek vereyim mi oğluma?